Evet, yayına giriyorum. Yayındayım şu an. Evet. Gün çekilişimizi yapıyoruz. Evet. Şöyle bir bakalım. Şuradan TikTok'u da seçelim. Çekiliş programımız hazır. Katıl aboneleri seçildi. Her şey tamam herhalde. Aynen öyle. Aleykümselam. Taner'cim hoş geldin. Hazır gelmişken bari şu çarkı da açalım değil mi? Açılışı çarkla açalım. Ver karakteri. Vermedi be. Ali Ersin'im hoş geldin. Ali Ersin. Evet canlar. Nasılsınız bakalım? Keyifler nasıl? Görüşmeyeli. Sağ ol Ferhat'cığım. Millette kadar bize gider neyi verir ya? Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Aa, hayret indirim verdi. Şans hediyesi. iki yüz otuz tipi ver bakayım. Karakteri ver la. Kurt adam ha. Aslında güzele benziyor. Şu an baba. Bunu beğendim. Abi Space Version çok ne kadar yüklenir? Yüklenir Ferhat. Aleykümselam İsa'cığım. Aha karakteri verdi. <laughs> üç bin dokuz yüz elli. Şimdi bu asfala bakalım. bir, iki, üç tane kalmış. Almaya değer mi siz- sizce? Hemen almaya değer mi? Eyvallah Tuğba'cığım, hoş geldin. Şansın yok. Var var.
Alma diye.
Alayım mı bunu? Asfalı.
Ee, bilmem.
<laughs> Çok yardımcı oldun. <laughs> He? Ne diyorsun? Silah varsa alma. Silah var. Silahtan yana sıkıntı yok. İki tane mi ne var zaten asfalın? Senin için kısmına bir bakalım. Bu ne?
Mitik asfalın var mı?
N- Ne alayım?
Mitik asfalın var mı?
Mitik asfalım yok.
O zaman al ya.
Mitik var değmez. Mitik yok. Mitik yok. Mitiğim olsa. Hadi alalım bari, yarım kalmasın. Bence mitik dışı alınmaz. Karakter çok iyi. Kurt adam karakteri. Severim. Ver silah. Hadi be. Şanslı çekiliş tamamladık. Mitik geliyor. Mitiği de alırız. Mağazada neyimiz var? bin sekiz yüz C P. Burada sadece silah kalmış bu arada. Karakter daha alınmış. Buna hiç değmez bile. Gerek yok. Alacak illa. Alacağım. Şuradan ee, bir bakalım. Tedarik. Sandık. Şans. Battle Pass'a bakalım. Kara kuvvetleri. Hepsi alındı. Bunu geç. Bunu da geç. Savaş bileti. Templar. Şu Templar iyi. Hepsi yeni. altı yirmi iki. altı yirmi iki. on bir yirmi iki. on iki yirmi iki. Bunu alalım. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Bunu bir de yükseltelim değil mi? Fulle. Birden geçemiyoruz mu bunu? Geçemiyoruz.
Bunu aldık. Bunu da alalım. Kazananları tebrik ederim. Daha kimse bir şey kazanmadı abla. Daha yapacağız. Katıl abonelerine özel olacak. Ayrıca bir de sürprizim var. Dedim bu esnada bari şey olur. Abi şimdi Gameloop'tan oyun indiriyorum. İndirme tabumları yeni pencere açılıyor. Yeni pencerede yüklenen yüzde doksan sekizde kalıyor. Bunun sebebi ne olabilir acaba? Çok basit. Intel işlemci mi kullanıyorsun? Onun bir ayarı var çünkü o ayarı açman lazım. Bu da tamam. yüz on dokuz kaldı. Onda da şuradan çark çevirelim. Senin için kısmı. Çok durdun silahta. Son. Bu varmış. Bu da oldu. Viking. B P'ye yeni mi yüklüyorsun? Yo. B P'yi aldım zaten abla. Evet. Şimdi gelelim asıl amacımıza. Oyunu şöyle bir bırakalım kenara. Oyun tamam, güzel. Ee, nerede bizim çekiliş ekranımız? Burada. Şimdi ben buraya katıl abonelerine katıldı üç. Şunu sil. Gerçi ben isimler almıştım da. Yine de şöyle bir bakayım. Araya sızan vesaire bir şey var mı? Yok. Tamam. Kazanacak sayısı bir. Yedekte kazanan olsun iki. Şunu sayfayı yenile. Yeniden yükle. Tamam. Yapıştır diyor. Hemen yapıştıralım şuradan. İsimleri aldık zaten biz. İsimler burada. Şunu büyütelim ya da ya. Ha, şöyle.
Bunlar da Battle Pass dağıtılacak kişiler. Onları da bugün yapacağız. Şimdi bir bakalım şöyle. Hepsi gelmiş mi? Gelmiş. Tamam. Çok güzel. Osman ben listede var mıyım? Katıl abonesi misin Cemil abi? Katıl abonelerine özel abi bu çekiliş. Bu arada. Senin gibi birinin eksik bilet olması ilginç <laughs> olabilir. Ayarı nedir? Ayarı eee, bir dakika sen abi şimdi. Senin işlemcin Intel mi İsa? İlk başta sen onu söyle kanka. Ona göre hani bilgi vereceğim ben sana. Ya da kazanan olsun tabii ki de. Şimdi atıyorum burada olmaz. Şimdi ilk çekilişimiz katıl abonelerine özel. C P fiyatları ne durumda? Şu anda bir sıkıntı yok Şahin'cim. Herhangi bir problem bir şey yok. Devam. O ayrı, o sürprizim Cemil abi. Onu da yapacağım. O da var. Tamam. Onun bir kilit var İslam. Onu aç, açmalısın. Ne ara bu kadar? Ha, tamam. Ne ara bu kadar katıl abonesi oldu. Tamam, onu da göstereyim. Hani bilginiz olsun. İçiniz rahat olabilir. Ya on, on beş lira yani ya öyle çok bir şey değil. Zaten hani buradaki gelirden ben size hani şey yapıyorum. Şöyle göstereyim. Katıl abonelerine başarıya ulaştı. Göster diyor bak. Şimdi yakın zamanda katıla katılanlar. Üye, daha fazlasını göster. Üyelikleri göster. Evet. Üyeler bunlar arkadaşlar. Katıl abonesi olanlar. Buyurun bakın. Hani sonradan ekleme vesaire değil. Ben buradan isimleri tek tek yazdım. Ekledim. Bu arada Hard Try aboneleri de var. Onlara ekstradan çok çok teşekkür ediyorum. Yani her şey şeffaf. Aklınıza bir şey gelmesin. Şimdi o zaman ilk sezonumuz hayırlı olsun. İlk sezonumuzun açılışını yapalım. Ne diyorsunuz? Ondan sonra gelelim sürprize. Çekilişi başlat. Alper Ceylan. Katıldığı üçü sileceğiz. Bunu silmeyi unuttuk şu. Bunu sileceğiz. Alper, Al, e, söyleyemedim. Alper Ceylan burada mı? Alper Ceylan.
En son ben dün gece saat dörtte. <laughs> Murat Çalışkan. Osman bende var mı? Abi sen katıl abonesi değilsin galiba. Katıl abonesi olmadığın için yoksun. Ha Murat sen misin lan? Tamam varsın oğlum, varsın sen de. Bizim güvenlik. Ben de hard bilmem ne olacağım. dört bin yetmiş Ti ekran kartı hediye edeceğim reis. <laughs> Onlara daha var. İnşallah. İnşallah bakalım. Şimdi sorduğum isim var mı? Alper Ceylan. Bu arkadaş burada mı? Ee, saatimiz kaç? iki geçiyor. bir dakika süresi var. Alper Ceylan yoksa tekrardan çekeceğim. Hem de şunu şuradan sileyim. Şu katıldı üç diyor. Yokmuş. YouTube abonesi değilim. Aynen. Hafitax. Yoksa bana yaz. <laughs> Yok reis Alper bekle. yirmi üç geçsin de. Saniyesini görüyorum ben burada. Evet. Ee, bu olmadı. Tekrardan başlatıyorum. Hızlı şekilde. Çekilişi başlat. Serdar. İki noktalıymış bak. Serdar. Serdar burada mı Serdar? Yedek Skinny. Ömer. Yok abi burada. Devam ki. Devam ki değil. Skinny var bak. Skinny burada mı Ömer? Skinny bizim şeyde, bizim klanda bu. <laughs> Biliyorum bunu. Ömer bu. Serdar burada mı Serdar? üç geçiyor bak. dört geçe e, şey yaparım. Çekiliş yapılır. Kimsecikler yok. Fark etmez. Ben tamam YouTube abonesiyim oluyor mu? Oğlum katıl abonesi sen zaten. Bir dakika senin ismin de var burada. Ben güvenlik kralı. Biliyorum oğlum seni göbekli. <laughs> Evet. Serdar burada mı Serdar? yirmi dört geçiyor. Serdar da yok. Ömer burada mı? Skinny. O da yoksa o da şansını kaybedecek. Hiç telefonunu aramam. Yani haksızlık yok. Buraya gelecek kardeş. Burada olacak. Burada yoksa hatta şöyle fotoğrafını da çekeyim. Ömer'e de göndereceğim. Gelmediği için şansını kaybedecek. Kameramızı da açalım. Ney? Tamam. Tamam. Anlaşıldı. Daha işimiz uzun. Daha çok hediye dağıtacağız. <laughs> Serdar sen şansını kaybettin. yirmi dört geçeydi. Kanka. yirmi beş geçiyor son iki saniye. Yedek tahlili. Sen şansını kaybettin Serdar'cığım. Skinli burada mısın? Skinli.
yirmi altı geçe tekrardan çekeceğim. Bir dakika çünkü süre verdim Serdar. Hak yemiş oluruz. Yanlış anlama. Çünkü çok seslendim. Küfür mü? Kim küfür ediyor? Bir bakıyorsun ben çıkmışım. Şahin Kaya. Abi bildirim geçiyor. Vallahi Serdar'cığım tam bir dakika bekledim. Bak tam bir dakika burada ben bakıyorum saate. Ben buradayım. yirmi beş geçiyor. Son saniyeler. Skinli de yoksa yeniden çekiyorum. Ben var mıyım? Sual İsmailov. Varsın sen de İsmailov. Sual İsmailov. yirmi altı evet. Yeniden çekiyoruz. Osman çocuk burada idi. Ama burada ama geçti. Yani saniyesi geçti. Bir dakika bekledim. Buradaki insanlara yani şey ayıp olur. Olmaz. Çünkü bir dakika geç geldi. Ben söyledim, seslendim, bekledim. Öyle olmaz. Evet, tekrardan başlatıyorum. Ne? Birazdan olur herhalde. Çocuk dediğin zaman buradaydı. Burada mıydı? Yemek yemeye gitmiyorum, bekliyorum. Burada mıydı Serdar? Sen ne zaman geldin Serdar? Neyse dur bir dakika bakarız hemen şimdi öğreniriz. Hemen bakarım, bir dakika bekleyin. Hak geçmesin. Eğer geldiysen sana vereceğim. Söz. Bakacağım şimdi saatine. Yazdın saate. Şuradan canlı yayın. Bir geri sarayım şuradan. Bakacağım şimdi. Şuradan chat'i de ayarlayalım. Zaman, moderatör işlemleri, geç. Ha, Serdar'ı burada başlatmışız. Bak burada şimdi şimdi burada başlatacağım. Serdar, Alper Ceylan. Serdar. Burada durdur. Kaçıncı dakika? Dördüncü dakika. Buradaydı çocuk. Tamam buradaysa o zaman iş yapmaya gerek yok ya. Bakmaya bile gerek yok. Tamamdır Serdar'cığım. Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan. on bin sekiz yüz sana e, hediyemizdir. Hak yemeyelim. Buradaydı diyor herkes madem. Hiç hakkını yemeyelim. Tamam. Şimdi bu isimler burada kalsın. Hiç silmeyelim. Tamam tamam sıkıntı yok. Serdar'cığım senden ricam bana bir özelden ulaşman. Ben sana şöyle D C adresimi bırakayım. Mel burada mısın?
Buradayım.
Tamam, chat'e bırakır mısın rica etsem şeyi? Bizim Discord linki de.
Hı hı.
Mehmet'e hoş geldin. Mehmet şeye de gel kanka. Chat, chat'e gel Mehmet. Tamam, linki bırakıyorum. Serdar'cığım oradan hemen ulaş bize kardeşim. Bilgilerini ver, hemen halledelim işini. Sabitle onu bir de şeye, kafaya. Yapamıyorsan ben yaparım.
Yok, yapamıyorum.
Tamam, mesajı sabitle. Ben sabitledim. Serdar'cığım hayırlı olsun kardeşim. Bir dahaki sezon çekilişte görüşmek üzere diyoruz. Katıl abonelerine. Bir dahakinde biraz daha farklı bir şeyler olacak. D C gel gel kanka, D C'ye gel. Şimdi gelelim sürpriz, sürprizimize, söyleyemedim. <laughs> Sürprizimiz şu. Mitik silah da vereceğiz. Bir tane. Şimdi bunlar burada kalsın. Ben şimdi buraya bir yazı yazacağım. Sizden sadece spamlamadan ama bak özellikle söylüyorum, spamlamadan. Spamlamayın. Tamam mı? Sadece hani söylediğim şeyi yazın ki ben isimlerinizi rahatça alabileyim. Buraya ekleyeceğim. Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Spamlamadan sadece hani ben oraya yazacağım. O yazının altına e, sizden bir yazmanızı isteyeceğim. Okey? Klan üyeleri hariç bu arada. Klan üyelerine yok. Bu sadece ne? YouTube izleyicisine. Sana yok Mel. Sen yürüyeceksin. Sağdan sağdan. Utku sen moderatörsün. Neredesin oğlum ya? Yarınız bereketli olsun. Hepimizin bereketli olsun. Arkadaşlar. Bu arada bu çekilişe katıl abonelere de dahil. Yani bu YouTube kanalına özel zaten hani. Ee, TikTok üzülmesin. TikTok'a da güzel bir çekilişim var. TikTok'a da yapacağım. Da TikTok biz böyle hani güzellikler yapıyoruz, bize dolandırıcı diyor. Her türlü çekiliş yapmak yasakmış. <laughs> Şimdi tutar banlarmış falan. Gerçi banlamazsa hatırım kalır. <laughs> İsimleri var hazırda. Kimin isimleri var hazırda? Burada zaten isimler. Şimdi ben buraya yazıyorum. Lütfen rica ediyorum. Ee, ben yazdıktan sonra spamlamayın. Sadece bir yazın. Bir yazdıktan sonra başka da bir şey yazmayın. Bak rica ediyorum. Şimdi ben buraya bir çizgi çekeceğim. Şöyle üçlü bir çizgi çekeyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sadece bir yazın. Sadece bir yazın. Spamlamayın Utku. Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Yazmayın, bekleyin. Hepiniz bekleyin. Bekledikten sonra ben yazacağım. Spamlamayın. Yazmayın, yazmayın. Bir dakika bekleyin. Yayından biraz geç delay geliyor. Yani delaylı olabiliyor. Ben şuradan şey yapayım.
Bastım. Aynen. Böyle bekleyin arkadaşlar. Basıyorum şimdi. Ondan sonra hemen bir, bire basarsınız. Yazmayın. Tamam. Şimdi yazabilirsiniz dostlar. Sadece bir yazın ama spamlamayın dediğim gibi. İsminizi zaten görüyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Kankam iyi yayınlar.
Aleykümselam. Sağ ol kankam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın kanka?
Sağ olasın. Kardeşim seni sormalı.
Vallahi şükür be. Hediye dağıtıyoruz.
Hadi hayırlısıyla.
Gördüğünüz üzere böyle olunca bak çok güzel oluyor. Ne güzel. Adaş, adaşım, adaşımı görmüştüm ben orada. Adaş nerede bizim? Osman Kılıçarslan. Kopyala yapıştır yaparak yapıyorum ki yani şu olmasın. Şöyle yapalım. Şöyle alalım. Bakalım böyle kopyalayacak mı? Tamam. Bu kadar herhalde değil mi? Evet, bu kadar. Şuradan adaşımdan sonrasını bir yapıştırayım bakayım. Evet, yeni üye. Şunları bir temizleyeyim. Kanka yeni üye gelirse Adonis Sal'den sonrasını e, bana söylersin, olur mu? Adonis Sal en son. Şimdi aynı şeyleri de çıkartacağım buradan, isimleri karşılaştıracağım. Adonis Sal zaten şeyde var. Adonis Sal'i çıkart. Üstte var o. Katıl abonelerin olduğu yerde. Yeni üyeyi sil. Utku sen de varsın. Seni de çıkart. Adonis Sal burada bir tane daha çıktı. Z.